Siverek'te motosikletin yayaya çarptığı kazada 3 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde motosikletin yolun karşısına geçen yayaya çarpması sonucu 3 kişi yaralandı. Mehmet Can Güzen, idaresindeki plakasız motosiklet Sait Nursi Bulvarı'nda yolun karşısına geçmeye çalışan 71 yaşındaki Hüseyin Kepçekoğlu'na çarptı. Kazada motosiklet sürücüsü ile Ramazan Kızılkaya ve Hüseyin Kepçekoğlu yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.
Getiriyor.